Ben siz telefondayken
Ne söyledin?
Afiyet olsun, hoş geldiniz.
söyledim.
Hoş bulduk.
Bir şarjlı mix söyledim.
Sen ne söylediysen yeriz.
Bir şey gibi işte paylaşım tabağı gibi 4 kişilik.
Biz şöyle koy.
Hepsinden var işte içinde.
Hocam sen ne dersen biz onu yeriz yani.
Sen bir önceki şeyde yoktun değil mi kanka? Biz İran yemeğine gittik. Hepsinden deneyelim diye böyle ortaya karışık bir şey yaptırdım. Patates de söyledim.
Gerçekten mi?
Ha?
Ama İran'da patates yani İran'da.
Abi lavaşın arasına koyarız.
O patsocu, patsocu veriç.
Vay Pastacı bodybuilding.
Kalori, kalori lazım, kalori.
<laughs> Pasta seven bodybuilding.
Nereye gidiyor? Onu alıyorsun, Cibuti'ye götüreceksin. Yine orada bile patso.
Hocam ama çok değişik ya bu. Fıstık mı var bunun içinde acaba, peynirin içinde?
Dayım öyle bir şey getirsene, ben çok açım.
Fıstık yok. Başla işte, ekmek var, peynir var.
Yiyorum, lavaşı götür.
Kemirirsin oradan köşede.
Hamza götür Hamza.
Kameramanı doyurmak lazım.
Biz agresif bir şekilde ilerledik.
Kanka. Bir tarafta. Kanka bu mesela karbonhidrat yerine geçer değil mi? Direkt.
Geçer ama mesela senin gluten intoleransın varsa iyi değil.
Gluten var bunda, ne var? Hiç öyle şeylerim yok.
Mesela benim gluten intoleransım yok.
Benim hiç yok.
O ne ya? Bende de yok o.
Sen alıyorsun ya ekstra şekerli
O Ordu'da daha gelmedi. Orada kilitli.
Bizde yok o.
<laughs> Ordu'da kilitli o.
Ama bak şöyle yanmış ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Hava bir yağacak. Ben böyle olacağım.
Niye?
Kapandı hava.
Yok ya.
Motorlayım ve çıl.
Aa bugün yağmur var.
Bana gelecek.
Birazdan maç var Fenerbahçe Beşiktaş. Ortalık karışır biraz.
En kötü motoru bırakacaksın, taksiyle gidersin. Biz daha önce başka bir İran restoranına gittik. Burası, buranın sahibi Ali, benim arkadaşım. Çok daha iyi bir restoran. Hakikaten yani her şey özenle, dizayndan tut zaten şeyle.
Altı
Her şeyle özenle yapılıyor. Ve daha böyle hani gerçekten Tehran, İran havası veriyor. Benim buraya gelişim 3. veya 4. defa yani tam evin altında ama yine de çok şey yapmıyorum. Neden dersen eve söylüyorum. Cüce kebap var. Daha genç cüce dedin, civciv işte. Ama civciv değil yani, öyle şey düşünme.
<laughs> Civcivleri yemiyoruz ya.
Daha tam şey olmayan bir tavuk ama. Tam irileşmeyen bir tavuktan perik ha.
Ferik, ferik gibi bir şey.
Perik kebap o zaman. Ben bilmiyordum o kelimeyi.
Hocam yesene.
Ondan yapılıyor.
Hocam biz yeriz, bizde bir şey kalmaz var ya, masada bir şey kalmaz ya.
Onu göğüs kısmı tamamen yağsız.
Masada bir
Ha evet, burada.
Şu, bir de kuzu yiyoruz biz normalde. گوشت گوسفندیه دیگه آره؟ نه می‌خوام cheat کنیم امروز اومدیم همینجوری دورم آره بعد تمرین. Orada ekmeği yapıyor, orada da şey. Zaten bak löp et yağsız ızgarada yapılıyor. Ha bu bende buraya olma. Herhangi bir şey yok yani. Yenir. Bu gain menüsü böyle cheat değil aslında. Ama burada mesela tereyağı var. Tereyağının içinde şey yapıyor. Ben mesela diyette olduğum zamanlar yapma diyorum onu. O da şey gibi. Bizim Urfa Adana gibi.
Domates.
Ama yo yo şey o ortadaki var ya. O civciv dediğim de onlar. O tavuk ortadaki tam olarak böyle Urfa gibi ama bir tık farklı. Acılı değil. Güzel. Tam Urfa ama daha farklı.
En sağdaki
En sağdaki. O işte o cüce kebap dediğim. Ferik. Domates falan filan yanında pilav. Şimdi gelecek masaya göre o safranlı o üstüne geliyor.
pilavımız arkada. Pilavımız arkada şu an.
Normal beyaz pilavı koyuyor. Şeyleri onun yanındaki o şeyleri görüyor musun?
Aynen.
Onlar pilav, kişi başı bir tane ondan veriyor. Tehdigle beraber. Tehdik de o altındaki o crispy kısım var ya, çıtır şey. Herkese yetişsin diye bir tane tam koyuyor öyle. Güzel. Neyse gidelim oturalım yiyelim.
Yani bir kere zaten Ramazan'da gitmiştim. Ve ezan okundu.
Hı hı.
Yan masaları göremiyorsun. Herkes nargileyi bir kökledi abi.
Bizde de o kültür var nargile.
Nargileyle oruç açma.
Benim annem çok seviyor.
Sen sever misin nargile?
Yok.
Doyacağız şimdi.
Yok bunlar şey. Doyacağın şeyler değil.
O her türlü şu anda Meriç'e değişik farklı bir şey gelsin.
Zeytin ve
Tabağı yalayacağım şimdi.
ceviz, nar sosu ve bizim oradaki şey birkaç tane özel sebzeyle zeytini bu hale getiriyoruz. Bu şey yani bu da kuru cacık.
Zeytin mi yani?
Zeytin zeytin.
Yine buna zeytin mi var? Bu zeytin mi?
Aha zeytin.
Ben de en kenarına koyacaktım.
Ezilmiş. Yeşil zeytin. Değişik bak, bu da farklı.
Çekirdek var mı?
Yok.
Yok.
Ceviz var. Ceviz mi?
Ceviz. Ceviz, sarımsak.
Nar. Aha, sarımsak mı?
Var, çekirdek yok.
Onu demek ki.
Kokmaz. Merak etme.
Bu ne?
Sarımsak memleketinden gelip de sarımsağa karşı verdiğim tepkiler.
Tabii.
Şunun tadına bakayım. Bu cacık gibi bir şey mi? Şimdi burası
Burada bu kadar pilav geliyor. Mesela normalde bunu ama işte İran'da böyle bir pilav getiriyor sana.
100 gram vardır.
Bak.
Herkesin tenceresi farklı. Yani bir tencere, küçük tencere pilav getiriyor. Pişiyor. Tam bodybuilding yemeği.
<laughs>
Doyma daha çok yemek var.
Ye.
Şimdi bu İran usulü. Bir de
İran
آره abi.
Türkiye'de anam babam usulü benim mekana gideceğiz.
gideceğiz.
Tamam.
Merak ediyorum yorumunu da.
Ama orada bak, orada ben onu yemiyorum, bunu yemiyorum.
Yemek gelsin.
Yok orada o maksimum chat modunu aç yani.
Ben burada da yiyorum.
Yok dedin ya ben biraz
Bizim hayır şöyle yemek zaten şey. Mesela şimdi pilavı benim kadar yağsız yapmıyor.
tamam.
Biraz şey var ama sonuçta demek istediğim böyle çok cheat değil yani.
Ama yiyorsun.
Cheat dediğim aslında değersiz yemek. Değerli yani et var, et var, pilav var, işte
Yani mesela orada pilav yemeyeceğiz mesela. İşte orada pilav yemeyeceğiz yani.
tavuk var. Hep böyle protein, carb.
Tavuk da yemeyeceğiz.
Ne yiyeceğiz?
Et yiyeceğiz.
Tamam işte et.
Lahmacun yiyeceğiz. Buraya. <laughs> Anlat.
Patlıcan, üstüne kızarmış nane ve keşk, bilmiyorum nedir Türkçesini.
بده بس همون 100 تا رو پر کن شما، 100 تا من رو تو حساب کردم. 100 تا بردم،
Keşk diye bir şey var
Peynir
الان
yani süt
mi?
میگم میلاد حسابی کن.
ürünü. Ondan sonra bol
Kaymak mı yoksa keşke?
Tereyağı, tereyağı.
هر کدوم خواستی من گستش می‌کنم.
kızartılmış soğan. Çok güzel.
تو تا قبل 12 بعد بیام.
Tereyağı tadı var.
Çok güzel kokuyor.
Keşk dediğim bildiğin amino asit.
Tereyağı değil mi ya?
Yani ben gençliğimde hani supplement falan yokken bu da farklı bir şey.
Alayım.
Bu da yumurtalı bir şey.
کسی باشه
Yine yumurta buna protein ağırlıklı besleniyor.
Bu da bıldırcın şeyi.
با عشق می‌دونی؟
Etimizde bile yumurta ve devam.
Bıldırcın yumurtası, patlıcan cipsi, altında da patlıcan ve domates ve yumurta.
نه اون سوراخ میاد تلفن تو اینستاگرام ببینی چه خبره.
Bu da közlenmiş şey patlıcan ama.
بلد نبود. نه بلد نبود آخه.
Tam tersi.
Bu şey, bunlar en sevdiğim şeyler zaten.
من اینایی که این همه بگو من اونو یاد بگیرم.
Bence şu an çok güzel bir şeymiş.
Başlangıç.
Şunun tadına bakıyorum.
بیکاری دیگه.
İşte damak zevki mesela Türkiye'de
Bence değişik.
بیکاره. همش خاله تو کون مردم،
patlıcan çok tüketiliyor ya. Damak
Ben severim.
پای مردم میسوکه، دست مردم میسوکه.
zevkine daha yakışıyor bunlar.
Domates mi?
Hı hı.
Genelde mesela patlıcan ağırlıklı mesela bu tarz şeylerde özellikle mesela kullandıkları bir şey var mı?
سه تا stage ش آنه دی بازه دیگه. زور یه شب
Nasıl?
Mesela tüm yemeklerde biz mutlaka soğan kullanırız mesela.
میشه.
Evet bizde.
Sizde de var mı mesela?
ولی هزار خورده یه ticket. حتی اگه اینو ممکنه یه
Çok değişmiyor yani.
Bizde şöyle bir mantık var.
ارزون‌تر بده چون یه شبش گذشته.
Mesela bu İran'ın kuzey tarafından gelen bir yemek.
ها
Bu da aynı şekilde. Ama biz bunları yemek olarak saymıyoruz.
ولی ماستانا خیلی رفتن نداره.
Bu başlangıç işte.
من یه سری رفیقام پا شدن از اون ور دنیا اومدن.
Yemek dediğin illaki et ve pilav var içinde.
بعد ماستانا با علی مرادی رفت
Et ve pilav yoksa yemek sayılmaz.
Şey çok güzeldi
علی مرادی
Hani mesela ben
geçen.
دو پنج دستش واسش کلیپ درست کرد.
ne bileyim mesela Türkiye'de şey var işte karnabahar yemeği. Karnabahar. Ama o bizde şey olarak sayılmıyor.
آره.
O ya blenderle çorba olacak.
Yemek bir ana öğün değildir yani.
Ha, ana öğün değil. Ana öğün dediğin illaki içinde şey olacak.
بفهم لقمه
Et ve pilav.
Şey çok güzeldi. Geçen evde şey yapmışlar. Gün var. Ama masada böyle bildiğin her şey var.
نمی‌خوره.
Yani sayman 30 çeşit var böyle masada saysa. İşte anlatıyor bu var, şu var falan filan dedim. Et Dedi et yok.
Yok.
Nasıl dedim ya, et yoksa dedim bunların hiçbir anlamını, bütün hepsi anlamını yitirdi dedim bunların.
هوام بچه رو داشته باش.
Etin olmadığı her şey evde gün yapıyorlar mesela.
Nerede?
Şey var. İs tadı mı diyor.
Patlıcanı
Hmm, tamam.
yakıyorlar şeyini.
İs tadı var çünkü.
Domatesi de.
Bu before.
Öyle mi?
<laughs> واه چقدر بوده ماشاءالله.
Yerken görsünler beni.
Hı hı.
Bu kim bu ya?
Meriç.
Sen misin bu?
Wow.
<laughs>
Abi tebrik ederim ya. Ne kadar zamanda?
Bir daha bakabilir miyim gerçekten?
2,5 sene.
Abi sana ne yapmışsın kendine?
Abi bu zamana kadar peki böyle miydin?
Yok. Pandemi zamanında patladı.
Hmm.
Bak ben
Şu an nasıl, kendini daha böyle sağlıklı hissediyor musun?
yemekten sonra böyle olacağım.
Hem de nasıl? Nefes almam. Ben orada uyku apnesi geçirdim.
<laughs> Ne yersen öyle görünürsün diyor ya.
Bunları yersen böyle olacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Abi sen ne yapmışsın ya reis?
Hadi tavuk pilav yemeye gidelim.
Evet.
Tavuk tavuk yemeye gidelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Evrim geçirmişsin sen yemin
O yüzden diyorum işte.
Adam
ederim.
O yüzden dedim ya abi ben biraz şeydeyim diye.
evrime kafa atmış. Evrim geçirmek.
Yavaştan alıyorum. Fazla hızlanamıyorum.
Niye yemiyorsun diyorum.
Aa.
Ara yemekleri yemiyorum dedi. Ana öğünü bekliyorum. Şimdi anladım.
Eyvallah.
Niye beklediğini.
Midesi küçük. Bence midesi küçük.
Ameliyat oldu mu?
Hı hı.
Ha şimdi oldu. Tamam. Yok reis inanılmaz. Benim before'u göster. Sen benim before'u gördün değil mi? Görmedin. <laughs> Biz de bunu yapacağız. Vay babam vay.
Peki o esnada mesela mutlu musun?
Şey değil mi?
O yılları. O zaman niye devam ediyordun yemeğe?
İş, yoğunluk. Yani yemek yiyerek mutlu oluyordum ben o anda. Sadece.
Sonra diyorum mutlu
Aa reis inanılmaz.
Aynen.
muydun?
Yani sadece yemek yiyerek. Böyle bilgisayar başında bütün gün şeyde sabah 7, akşam 11. Sadece yemek yiyerek dediğin gibi mutlu oluyorduk.
Hmm.
O yüzden de hiç kontrole girmedik. En son ne zaman ki hastalandım, uyku apnesi oldum. Nefes alamaz hale geldim. Ondan sonra çözüm.
Ben bu
Hmm.
Biraz hızlı çözüm oldu ama bir sene hiçbir spor yapmadım.
before'ları sileyim.
Sadece yürüyüş yaptım. 1,5 senedir de işte böyle fitness falan. En azından sarkma işlerini bayağı bir hafiflettik.
Reis bence çok iyi yani.
Kaç بود؟
Ha mesela o fazla kilo ne bileyim bir nefes darlığı bir şey.
Tabii tabii yaptı işte.
مسعود.
Ben uyuyamıyordum.
O zaman nasıl mutlu olabilir insan?
Horlama, uyku.
Horlama tamam benim de şu an kilo aldım horlamaya başladım. Kilo fazla o sadece o değil ama nefes.
Ben nasıl uyuduğumu bilmiyordum ki hocam o vakitlerde.
Hmm.
Nasıl yağlı bir vücut o.
Ve inan şagirde
<laughs>
آه
داداش.
Spora gel.
خودش بوده؟
آره.
ماشاءالله. <laughs>
Abi sen bir de sakalları kesmen çok şey oldu.
چند سالش؟
Çok yakışıyor sana.
Bu Hasan abiyle en iyi formumuz işte yakaladığımız.
Hmm.
Oho.
Bakabilir miyim abi?
چند سالش بود؟
Çok sensin.
Ahmet abi sen de maşallah.
Şelo.
Bu işte şey yakaladığım.
Doğru mu sana?
Kanka şöyle yapıyorum.
Taze şuru geldi.
Direkt böyle ileri geri yapıyorum. <laughs>
Şu an planlara geçtim.
Aa, pardon, özür dilerim. <laughs> İnşallah geçti.
Planlara geçti.
Şöyle kanka. Şöyle. Şöyle.
Süper.
Before after şey.
Maşallah.
Şimdi bunu koyup işte yeni versiyonu.
چند وقته؟
Bunu unut bence.
Bunu ben.
Bu kariyerini unut.
Bu yok, bu var ya gerçekten bu birilerinin eline düşmesin. Pul biber mi?
O sumak. Ete sumak atarız illaki. Sonra bir araştırma yaptılar. Sumak attığın zaman etin bütün şeyleri dezenfekte ediyor. Mikropları. Varsa tabii.
Zaten pişiyor.
Tamam işte hani varsa. Ne olur ne olmaz.
Kalırsa. Yoğurt seviyorum.
Gül var. Nane, kuru üzüm, ceviz.
Mesela biz onu hiç atmayız ona.
Ha şimdi şöyle bir şey var. İbn Sina diyor ki mesela bazı yemeklerin şeyi özü soğuktur, bazı yemeklerin özü sıcaktır. O salatalık ve yoğurt soğuk olduğu için içine ceviz, gül ve o kuru üzümü atıyorlar ki o sıcaktır.
Hı hı.
Onları o birbirine kırıyor.
Ceviz atarız. Ama tatlı ya bu.
Onlar birbirini kırıyor. Bu sefer senin asidite, mide rahatsızlığı falan hiçbir şey vermiyor.
Çok güzel.
Hani fazla yiyebilirsin yani. Mesela sen fazla yoğurt yiyince insanın böyle bir şey oluyor ya, böyle ağzında böyle bir ne derler? Aynen su tükürün şey oluyor, böyle su gibi oluyor
Mayhoşluk yarışı.
Hı.
gibi. Onları yaşamıyorsun bu sefer. Direkt şey yapabilirsin yani.
Mesela sizde de oluyor mu? Genelde çocukken yediğin şeyler, mesela çok sevdiğin şeyleri hep o senin devam ediyorsun mesela. Atıyorum
Evet.
Alışkanlık.
şeyin değişse de işte statün değişse de üst düzey yerlere çıksan da falan atıyorum mesela mutlaka o da olacak sofrada.
Tabii.
Yine yeriz diyorsun.
Yine yeriz.
<laughs> Sonra devam edeyim.
Bu şeyin, tahdik bu
Mercimek gördüm.
tencerenin o bir yahni ama bu tencerenin altındaki şeyi böyle crispy oluyor. Onun ortasında o yahniyi koyuyor.
Hmm.
Böyle güzel bir yemek. Daha böyle keskin bir bıçak.
Üstündeki nedir? Hamur mu?
Ha?
Üzerindeki hamur mu?
Yok, pilav.
Pilav.
Pilav ve şey ekmek.
Pilavın
Yani ekmek kızarmış gibi.
kazan dibi gibi bir şey.
Ekmeği şeyin dibine koyuyor.
Tamam.
Şimdi sana gelecek pilav. Pilav da gelecek.
Anlaşıldı. Önce Meriç hocama ikram edelim.
Tamam abi.
Acıktı çünkü kendisi.
Abi kebaplar geliyor abi şimdi.
Açken çok sinirli oluyor. Kalkıp buradan pastaya gidebilir. Onu tutmamız lazım. <laughs> Bir an önce beslememiz lazım.
Ağrı mı abi?
Şuradan iki ileride şeye, hamburgerciye.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Burada her şey var. Et, patates.
Ver hocam.
Patates de
Benim alt taban kaldı.
Evet, alt taban orada. <laughs> Tabansız geldi.
Vay. Takip ediyorsun hocam.
Tabii canım.
kalorisini
Sen de acıkmışsın o zaman, onu anlıyoruz.
Burası belli zannedersem abi.
Hamzacığım uzat tabağını kardeşim.
Bütün etler kuzu bu arada.
et bayağı iyi. Hani eti çiğnemedim ben.
İran'da
Eti direkt yuttum yani.
normalde kuzu kullanılıyor. Hani genelde Türkiye'de şey tüketiliyorsa ben mesela alıştım artık dana eti kullanıyorum.
Oo.
Şimdi o az önce yediğin bu. Bu pilav bu şeyin altında. Anlatayım mı? Bu çence, kuzu eti, pilav zaten.
Lütfen.
Bu da o şeyin altındaki az önce yediğin. Bu o ferik cüce kebabı. Meriç'in patatesleri. Bu Urfa gibi olan kebap.
Tamam.
Bu da yaprak kebabı. Bu ince, bak böyle yaprak gibi.
Evet, çok güzel.
Öyle. Yo, her tarafta dağıttım. Bir tane daha gelecek şimdi, o farklı.
Bence
Onun içinde şey de var, kuzu incik de var.
görüntüsüne bayıldım.
Onu ayrı söyledim. Bu ghormeh sabzi, sebzeli bir yahni. Orada yine o Urfa'dan var. Yine ferik var. Bu zereşk, berili, böyle beri şey var. Bu bir tavuk yemeği. Kuzu incik. Bu da bakla ile şey, sen söyle. Sebzeli pilav. Gerisi burada tekrar oluyor herhalde.
Evet.
Aynen. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Harika görünüyor. Birazdan görüşeceğiz.
Patatesli şey ne kanka? Çorba gibi.
Ha, o şey yedik ya arasında. Bu o yemek. Eti çok güzel dedi. O aslında böyle bir yahni. Bizim evlerde bu şu an tam kıtır değil. Bunun şeyinden kavga çıkıyor. Artık o kadar o şey oldu ki, önemli oldu ki artık öyle bir yemek koydu. Kavga çıkmasın diye. Direkt onu söyleyeceksin. Altında da. Çünkü evde yaptığın zaman böyle bir tencere var atıyorum. Herkese bir parça kalıyor.
Hı hı.
Şimdi burada restoran herkese tam bir tane veriyor. Sen doya doya yersin.
Bazen bir domates var ya, etten lezzetli oluyor.
Ne düşünüyorsun abi yemekle alakalı?
Burada yediklerim çok güzeldi, çok lezzetli. Bence çok farklı tatlar, değişik tatlar. Aromayla güzel soslandırmışlar bence. Bazı insanlar şeydir, ya ben onu yemeyeyim, ben bunu yemeyeyim falan.
Her şeyi.
<laughs>
Ben eskiden günübirlik gidiyordum İran'da, yemek yiyip dönüyordum.
Özlediğin için mi?
Ha.
Vay anasını, o zaman bu adamlar çok iyi güzellik yapmışlar.
Bunu şimdi burada yiyorsun ya, İran'da çok daha lezzetli.
Hmm. Ama o hep öyle olur. Toprağından mı, suyundan mı?
Mesela şöyle düşün, sen şimdi pastırmalı bir şey yapacaksın. Güzel yapacaksın ama o biri gidip Kastamonu'dan o pastırmayı alıp gelecek. Hiçbir zaman o tadı yakalayamazsın yani İstanbul'da. Anlatabildim mi? Öyle bir şey düşün. Mesela bu yemek yapılıyor. İşte bunun salçası işte bilmem nereden geliyor.
Tabii tabii.
Eti bir başka yerden geliyor. Pilavı farklı yerden geliyor. O gerçek tadı orada yakalıyorsun.
Bizde etli ekmek olur mesela. Etli ekmek dediğimiz o da yöresel bir şeydir. Aslında Kastamonu'ya aittir ama Konya almıştır işte onda bize maalesef.
O Konya'nın değil mi?
Konya'dakiler açık usuldür. Bize kapalı usuldür. Mesela pastırma da ona bakarsan Kastamonu'ya aittir. Ama Kayseriler almıştır onu da. Bizim öyle bir sıkıntımız var yani maalesef.
Kimse sahiplenmemiş.
Sahip çıkamıyor. Aynen, sahiplenmemiş şeylerden biri. Etli ekmek memlekette yediğimde 9-11 tane falan yiyorum bazen.
Heh.
Anladın mı büyüklüğü? Böyle etli ekmekler olur ya böyle. 9-11. Aynı şeyi annem burada yaptığında 4 4 bak 4 tane gitmiyor.
Yemiyorum. <laughs> Ki annen yapıyor bile.
Aynı aynı. Hiçbir şey değişmez. Bak et değişmez. Eti getirir mesela aynıdır. Her şey aynıdır.
Havası, doğası farklı.
İşte onu tam onu diyeceğim. Onu dedin ya sen, oradaki şey farklı.
Evet.
Yani %100 fark ediyor mesela. İşte tamamen toprağından mı, havasından mı? Ki açlık aynıdır. Açlık seviyesi değişmez. Bazı der ki annem der oğlum aç değil misin sen der. Ya yok anne ya.
Hayvan gibi yiyorum, beni çek.
Hayvan gibi yiyeni çeker misiniz?
Abi kaçmaz yani.
Sen ne durumdasın? Beğendin mi?
Ben yeme aşamasındayım.
Hı?
Etleri ama pilav soğuk biraz.
Bize alışkan.
İşte onları koyana kadar herhalde soğumuş.
Etler bayağı iyi yani.
Bundan denedim mi Zereş?
Nedir o?
O yandaki tavukla biz öyle berili bir pilav yapıyoruz. O beri. Çok sağlıklı bir şey. Kan şekerini düzenliyor.
Beri dediğin şey işte.
Üstündeki tatlı yani.
Çilek tarzı bir şey.
Yok.
Meyve değil mi?
Strawberry.
Meyve yani.
Aha.
Kanka bu kaymak gibi bir şey ya. O kadar güzel bir şey ki.
Değil mi?
Ahmet abi sen Kayserili misin?
Ben tıkanmaya başladım.
Orada yok.
Kastamonu. Kastamonu. Ama tabii canım su götürmez bir şey.
Gerçek pastırma Kastamonu'nun pastırması.
Aslında
Kayseri başka.
Abi şurada bir biberin altında bir
eskiden Üsküdar'a kadar Kastamonu sınırları içerisindeydi. Kastamonu'ya bağlıydı Üsküdar'da. Bunu söylüyoruz millet yok artık. Öyle kardeşim.
Yok artık, ben de diyeceğim.
Öyle evet. Eskiden beylikler vardı. Kastamonu'da. Candaroğlu Beyliği falan. Bunların bütün sınırları
milattan önce
İstanbul'un Üsküdar'ı.
İstanbul fethedilmeden önce Üsküdar'a sınırları var ya, o sınırlara kadar. İşte İstanbul daha fethedilmedi, ordu geliyor falan. İşte o sınırlara kadar kuruluyor. Belli sınırlar vardı.
Hı hı.
Bunların bir tanesi de Kastamonu içerisindeydi. Kastamonu Beyliği'ne bağlıydı. Üsküdar. Yani şu andaki Üsküdar'ın içinde olan sınırlardan bahsediyorum.
Şu an sizin oradayız yani.
Evet. Memleketim. <laughs> Şu an memleketimdesin. Gerçekten böyle mi? Oo, yok artık.
Bugün Ahmet abilerdeyiz. 90 günün sonunda bir cheat yaptık. Yani benim için 90 gün, 92 gün geçti. Bir cheat yaptık.
bir hafta.
Tabii her zamanki bir idmandan sonra gittiğimiz için biraz kan şekeri düşmüştü. Pek böyle yine istediğim gibi anlatamadım. Ama bir daha buraya geleceğiz. Zaten semt bizim, dükkan bizim. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir şey diyor muyuz?
Biz de çok teşekkür ederiz her şey için.
Ferhut.
Sen bir şey demek istiyor musun?
Abi doydum ya. İyiyim şu an.
Doymuş herkes doymuş.
Görmüş. Ferhut'u görebiliyor musun? Ferhut da bizimle. Ben burada kapatayım olayı. Biz devam edeceğiz.